Arkadaşlar isterseniz yeni başlamış olun, isterseniz de tecrübeli. Sizden beklentim bu videoda kendi tecrübelerinize göre yaptığım avı yorumlamanız. Ee, ister sahte seçimi olsun, ister av tarzı olsun. Kamış, ip, her şey dahil. Ee, gün doğumu, mera. Evet, balığa gelip balık tutamayıp kendini sanata veren arkadaş. Selam olsun.
Ama biraz şey.
Hayalet şehir. Su üstüyle başladım. Kolum biraz yorulana kadar su üstüyle atış yapacağım. Çünkü su çok müsait şu an. Sığ bir yer. Şu an L R F ekipmanı kullanıyorum. Kamışım L R F kamışı olmasa da Misinam sıfır sıfır altı. Arkadaşlar şimdi silikon karidesimi taktım. Ondan devam edeceğim. Küçük de olsa dereden gelen bir akıntı var. Derenin ağzına doğru. Şöyle. Bölgede çok meşhur olan top arkası silikonla levrek avı. Gerçekten çok avcı bir taktik ve kullanımı çok e, elverişli. Mesela az önce ben rapalamı taktım, kurtaramadım. Ama bu şekilde top arkası attığımız için hem uzak yerim sağlayabiliyoruz hem de takılma derdi olmuyor. Artı topun çıkardığı ses, bazıları özel levrek için hazırlanan toplar da oluyor. Avcı balığın dikkatini çekiyor. Arkadaşlar size şimdi top arkası ragla denilen sahteyle levrek avının artı avantajlarından bahsedeyim. Öncelikle Hafif bir silikon olduğundan dolayı, şöyle hafif bir silikon sahte olduğundan dolayı erim sıkıntısı oluyor. Ama top taktığımız zaman normal kamışlarla bile kullanılabiliyor. Yani spin ya da L R F kamış olmadan top kullanarak arkasına basit bir ragla silikonla avcılık yapabilirsiniz. En önemli artısı bence kullanılabilirliği. Erim sıkıntısı yaşıyorsanız yine ağır olduğundan dolayı bu tarz bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yine uzak erimler sağlayabiliyorsunuz toptan dolayı. Topun ağırlığını istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Sesli toplar, sessiz toplar tercihinize göre kullanabilirsiniz. Arada küçük jerklerle topa aksiyon vererek su sıçratmasını sağlayıp avcı balığın dikkatini silikona çekebilirsiniz. Ya da sadece düz sarım yaparak silikonun kuyruk aksiyonuna da güvenebilirsiniz. Sizin tercihiniz. Takılma korkusu yaşamadan rahatlıkla sığ meralarda kullanabilirsiniz. Kamışınızın boyuna göre minimum bir, bir buçuk metre toptan sonra bir lider yapın ve ardından silikonunuzu normal silikon da kullanabilirsiniz. Raglau denilen silikonlardan da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen size ait. Bulunduğum bölgeye ilk kez atış yapmaya geldim. İlk kez burada balık yakalamaya çalışıyorum. Ama çok beğendim. Hem mera olarak hem doğa olarak çok güzel. Daha uzun kuyruklu bir raglau taktım. Ve yaklaşık bir karışta kısalttım lideri. Bakalım biraz da böyle deneyelim. Gün iyice ışıdı. Bom çiki bom çiki bom bom bom. Bom çiki bom çiki bom bom bom. Hafiften takılsa bile, şöyle hafif dolanma olsa bile bu aksiyonu bozmuyor. Çünkü payımız uzun. Tekrar çektiğiniz zaman şöyle düzeliyor.
Arkadaşlar günaydın. Yine bir levrek macerasıyla beraberiz. Şu an çok güzel, çok sakin, sessiz, temiz, güzel bir havaya uyandım. Saat şu an tam olarak yedi. Meraya yaklaşıyorum. Dalga yok. Deniz neredeyse çarşaf gibi. Bu biraz dezavantaj olabilir ama yine de şansımızı deneyeceğiz. Tercih olarak ben sabah ilk geldiğimde suda bu şekilde ise su üstü sahteleriyle başlıyorum. Yine aynı şekilde hiç vakit kaybetmeden bir an önce ava başlayacağım. Arkadaşlar bu kamışı yeni aldım. Ee, sanırım üçüncü kere kullanıyorum. Bu kamışla ilgili daha önce video çekmiştim. Ee, kullandıkça da ilk videolarda bahsettiğim gibi yani güvenilir bir kamış olduğunu gerçekten söyleyebilirim. Yani özellikle levrek avı için tercih edilebilir fiyat performans olarak. Şimdi son kez bir su üstü deneyip ardından az dalarlı sahtelerle devam edeceğim. Çalılıkların arkasında dere var. Biraz da oraya yaklaşıp orada deneyeceğim. Şimdi silikon atmaya başlıyorum. Bu silikonu en son geldiğimde burada bulmuştum. Bakalım. Biraz daha derenin ağzına doğru gideceğim. Orada deneyeceğim. Umarım takılmaz. Taktık bile. Taktık bile. Takılmaz dedik, taktık. Hah. Şimdi arkadaşlar hemen ben top arkası sistemine geçeceğim. Ve silikonları atmaya başlayacağım. Şöyle hemen topumu göstereyim. Bir buçuk metre kadar sonra da Raglao on iki on üç santim var sanırım. Bu şekilde en azından takılma riski yok.
Zaman zaman topa böyle jerk verdiğinizde ses yapıyor. Su sıçratıyor. Ardından da silikonunuz var. Aslında güzel bir kombinasyon. Doğa gerçekten harika görünüyor. Bu yıl iyi şişe yapmış. Gayet bereketli. Şu an tam olarak derenin ağzına geldim. Bu derenin önüne sık sık atış yapmaya çalışacağım. Yaklaşık bir saattir atış yapıyorum. Herhangi bir takip yok. Bir de şansımı burada deneyeyim bakayım. Sizden beklentim bu videoda kendi tecrübelerinize göre yaptığım avı yorumlamanız. Ee, ister sahte seçimi olsun, ister av tarzı olsun. Kamış, ip, her şey dahil. Ee, gün doğumu, mera. Kendi tecrübelerinize göre levrek avında olması gereken, benim yapmadığım ya da yaptığım, kendi tecrübelerinize dayanarak kullanılması gereken sahteleri, renklerini, boylarını, uygun meraları, bunların hepsini yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Bu şekilde herkes faydalanabilir. Av sonunda kullandığım tüm sahteleri sizlere göstereceğim ve bunlar hakkında kendi deneyimlerinize dayanarak yorumlar yazmanızı istiyorum. Örnek vermek gerekirse günün bu saatinde şu an güneş doğdu ve turuncu bir ragla kullanıyorum. Suda çok bulanık sayılmaz, hatta berrak denilebilir. Sizce bu doğru ve yanlış mı? Bunu öğrenmek istiyorum. Saat dokuza kadar atışımı yapacağım. Daha sonra bırakacağım. Yani yediden dokuza kadar diyelim. Sabah suyuna gelip saat onlarda da balık aldığım çok oldu. Ama ilk iki saatin bu verimsizliğinden dolayı saat dokuza doğru bırakmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu videoda gerçekten hepinizin katılımını bekliyorum. Kendi tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Hepimiz bir şeyler öğrenelim. Şöyle on beş santimlik bir su üstü taktım. Biraz ortada hareketlendirelim.
Bu sahtenin özelliği yapısından dolayı çok çok uzak atışlar yapabiliyorsunuz. Sadece levrek değil, özellikle lüfer avlarında da, kofan avlarında da tercih ediliyor. Bunun daha büyük boyu da var bende. Çok uzun atışlar yapabiliyorsunuz. Bakın nasıl geliyor. Harika bir aksiyonu var. Bıraktığınızda da dibe gidiyor. Bu arada arkadaşlar makinem iki bin beş yüzlük. Kamışta beş yirmi beş atarlı. Yeni aldım demiştim. iki kırk dört boyunda kamış. Daha önceden yaptığım levrek avı videolarında birçok farklı teknik bulabilirsiniz. Onları da izlemenizi tavsiye ederim. Ben her türlü balık avını yapmayı çok seviyorum. Özellikle yaz aylarında tatlı suda balık yakalamayı çok seviyorum. Doğayla baş başa. Bazen de yakalayıp pişiriyoruz. Çok keyifli oluyor. Suyun durumu nasıl arkadaşlar sizce? Aşırı mı durgun? Bana biraz öyle geldi. Sizce bu levrek yakalamak için uygun bir su mu değil mi? Nasıl olmalı? Lütfen bunları yorumlarda belirtin. Hepimiz faydalanalım. Mesela böyle bir suya geldiğimizde ne tarz sahteler denemeliyiz? Su üstü mü denemeliyiz yoksa silikon mu? Siz nasıl yapıyorsunuz? Böyle durgun sularda su üstü atmak bence daha iyi olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen bunları belirtin. Evet arkadaşlar, sizlere sahteleri göstereceğim demiştim kullandığım. İlk olarak şöyle bir su üstüyle başladım. Daha sonra şöyle bir sahte. Mesela kapanışı sahteyle yaptım. Su üstü. Bugün bunu kullanmadım çünkü su çok berrak geldi bana. Top arkası attığımda silikon yerine bu sahteyi de kullandım. Şöyle kırmızı kafalı. Aksiyonu hoşuma gidiyor bunun.
Şimdi silikonlara geçelim. En çok atış yaptığım saatte sanırım bu oldu. Şöyle. Çok güzel aksiyonu var. Bu Raglo'yu da çok kullandım. Uzun kuyruklu. Turuncu renk. Bunu da kullandım. Dediğim gibi lütfen e, yorumlar kısmına bu sahtelerle ilgili deneyimlerinizi, hangisinin doğru seçim, hangisinin yanlış seçim olduğunu yazın. Hepimiz faydalanalım. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.